Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Kurban Bayramı öncesinde Çorum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvan pazarımızdaki kurbanlık fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğen ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Hayvan fiyatları şu an için düşük olduğunu söylüyorlar. Alım satımı yok diyorlar. Biz de fiyatları araştıralım bakalım. Destek ve beğenilerinizi bekliyoruz. Videomuza başlıyoruz. Buyurun.
Lan 500 lira mı çok? 64,5 milyar mı çok? Ya 500 lira çok amına koyayım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun.
Tamam ver he. Allah'ını seversen ver lan. Gel. 5 milyar fazla veriyor.
Pazar olsun, kolay gelsin. Neye pazarlık yaptık ya?
Olmaz diyorum ya, yemin ettim.
Kardeşim onlar pazarlığı bitirsin. Ne istiyoruz buna?
Bu aylar.
70 istedi.
Kaça bitti?
Tamam her.
65'e bitecek. 65 bin liraya bitecek herhalde.
65'e bitecek. Bunun buzağısı yok değil mi?
Yok abi.
Süt verimi ne kadar?
Süt verimi 20-25 kilo.
20-25 kilo. Ne yaptın abi? Yok mu şu anda?
Yok.
Hayırlısı olsun.
Almaya çalışıyor.
Hayırlısı olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Var mı bir pazarlığımız? Hayvanlarımız var mı?
Aa, şunları sorayım şu arkadaş da.
Şunlara soruyorum Bora abiden de alamadık abi.
Ne istiyorsun Boracan?
Boracan.
Bunlara 42'şer diyoruz abi.
Sen ne veriyorsun anne abi?
Abi ben de bunlara dedim 35'er dedim.
Sen de yanlış yapma Avni Bey.
Ya
Yani biz pazarlığınızı çekmek isteriz ama.
olmuyor abi. Bizim gözümüz kesmiyor.
Aramızda bizim dağlar var abi.
Mustafa abi.
Kadayı beni de çek, ben konuşuyorum, beni çekmiyor.
Çekelim abi, çekmez olur muyuz ya? Bizim işimiz çekim yapmak.
Evet bizim
Şu adamı da çek şöyle ya.
Çamlıca'nın zeytini.
Nasıl işler nasıl? Pazar fiyatları nasıl?
Bu hafta iyi değil açık abi.
İyi iyi yeter daha ne olacak?
Ya abi nasıl iyi diyorsun ya?
Bırak yeter daha ne olacak lan?
Canlı baskül kaça gidiyor? Bana onu söyleyebilir misin?
Canlı baskül
Büyüklerde özellikle de.
Abim bilir onu.
herhalde 130.
En iyi Mustafa abim bilir. 150 falan diyor ama.
Yok abi ne 150?
130 130 kilo oğlum vallahi. 130 bak gördün mü abi bak 130 Ha.
Kilolu mallar.
Ha.
O yana geçiş dolanmam lazım.
Var.
Geleceğim, geleceğim. Geleceğim, geliyorum. Abiler var mı müsaade?
Abi teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Bakalım abi. Oo. Biz nasıl geçerik buradan lan?
Selamünaleyküm. Pazarlık var mı? Pazarlık var mı? Hayırlı işler.
Yok yok, sohbet ediyor.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, bakıyoruz. Çekimlerimize devam ediyoruz. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Aleykümselam, sağ ol.
Kolay gelsin. Şöyle şu yandan çekelim, güneşe gelmeyelim.
Sağ olun. Ha.
Hangisi nereden başlıyor?
Bundan ne dört abi.
Dört abi.
Bundan dördü.
Evet abi.
Evet abi, pazarlığınız varsa direkt onlara gelelim. Evet, kapalı. Etini almış balık gibi tosunlar.
Balık gibi tosunuz.
Pazarlığınız yoksa gel o zaman, yanaş bu yana.
Dedim abilere 80'lere kayma dedim, bırakıyorum dedim.
Buna ne dedin ha buna?
Ama 85 lira.
85 lira dedik. Canlı ne geliyor abi yaklaşık olarak bu?
Canlı 600-650 kilo.
650 kilo gelir. 650 gelir abi bu.
Canlı kilo 130 lira.
He?
Ona 85 dedik.
He. Bunlara 80'ler dedik abi.
Bunlara da 80'er dedik. Bunların kilosu nasıl abi?
Aynı.
Yaklaşık olarak 650 kilo.
Gelmez mi? Gelir abi 650 şey.
600-650 gelir. Satış yaptık mı abi?
Yok, bu mesele şey. Bak dolandım geldim.
Sizi duyak abi. Allah razı olsun abi.
Benim biraz beğendim o hayvanı. Söyle ha.
Yapın işte, ben ne söyleyeyim.
Sen bir şey de bana hele.
Sen şu yana geçmem lazım.
Pazarlığımızı da yap çek bize.
Pazarlığınızı bu yandan çekmem lazım.
Heh.
Güneşten etkilenmeyek.
Öyle gel abi. Danaya böyle gel.
85 çok dedim abi.
85 çok dedim biraz.
Daha biz getireceğiz herhalde buraya abi. Daha ne çoğu abi?
Abi biz sizi duyak yani. 650 kiloluk mal abi.
Söyle.
Ya sen söyle işte, elini tuttun Allah Allah, ben ne söyleyeyim.
Heh. İstersen canlı kilo vereyim.
Ya bu iş kira işini bırak, bu kurban işi sen.
Ha, tamam abi 85 lira sizi duyuyor.
Tamam.
90 deyip de ben inmedim abi.
Yakın.
Sen buna biz de fazla şey yapmayak. Bir 80 desene.
80 diyemem ha.
Dersin.
De de de. De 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 sen
Sizden 80.
80'i sen diyeceksin de
80 de.
Abi
80'i sen diyeceksin de biz de bir şey diyeceğiz.
80 de sen 80 Sen 80 de.
yok abi 80 alayım den hiç olmaz.
80'e alayım den ha. Yok 80'e.
80'e bile olmaz abi. Siz bir alayım den yapalım.
Ya bir de ki bak pazarlık yapalım. 80'de bir pazarlık yapalım. 80'de.
Ha. Aa bu diyor anlamadım. Bu diyor bu.
Aha biz getireceğim.
He.
Ne
Alırsa bile bir bak.
Açmış mı?
İki büyük diş var ama demedi.
Tamam. İki büyük işte tamam o iş.
İki büyük diş var mı?
80'de hele yapalım abi. Söylüyorum lan ben sana. Bak var.
Aç aç dur.
Tamam kabaklı.
Tamam kapaklı kapaklı.
İki tane büyük diş.
Tamam kabaklı.
Kapaklı kapaklı.
Evet tut.
Heh.
80'de var mı?
80'de 80'de.
Abi 80 değil mi?
79'una.
<laughs> Yok.
Olmaz. 79'dan falan olmaz. Hiçbir şey sana şey etmedim. En son sen 75 lira verdin. Bağla alak gidek hayvan.
75 Allah kabul etsin abi. Olmaz.
75 lira bak tamam.
Yok. Yok abi ben biliyorum 650 kilo.
Ağzımdan çıktı bak.
Hesapla. Çıksın abi.
Hayvanı sevdiğim için ağzımdan çıktı verdim.
Çıksın abi 75 lira.
Bak hayvanı sevdim ağzımdan çıktı.
Ulan olsun abi 75'e
Kurban olam ya. Ya sen 79'a düştün, 79 4 lira.
Yok 79 demedim abi.
Gözüne kurban olayım.
70 84 dedim abi. Demedim mi öyle 84 abi yok. 79 ben öyle bir şey demedim.
Ben sana parayı verdim.
Yok abi.
Güzeldi hayvan.
Ulan yok abi.
Tamam kurban bir şeyleri ver.
Açıldı bana kapı.
Hayırlısı olsun. Pazarlık herhalde.
Olmadı abi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Abi sağ ol.
Hayır.
Ha. Telefon numarasını yine vereyim.
Ver abi telefon numaranı ver, evet.
0505 390 84 59.
Evet abi. Devamı var mı abi?
Devamı var abi. 15 mal daha var, 15 mal.
15 mal daha var.
Ha.
Hep böyle abi.
Hep böyle.
Besisini almış çok güzel hayvanlarımız.
Sungurlu Kemal'lı.
Evet Kemal'lı. Teşekkür ettik abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Haydi sağ ol, hayırlı günler abi.
Pazar olsun.
Kapağı yok. Abi bunun kapağı var mı? Kapak var mı?
Abi açmış da atmamış.
Abi kurban oldum Müslüman adamız. Kapağı var mı yok mu gözü?
Yok hayır, açmış da atma, o atmış dedi.
Tamam onu de bana ya bırak.
Diş çıkmış. Düşmüş dişi de atmamış.
Allah usta.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Ne istiyoruz hocam düvelere?
70 lira abi.
Hangisine? Buna 70 lira. Ham düve kurbanlık.
Tabii. Çiğ
70 lira.
İsmail. Seni sikerim.
Başka diğerleri?
62 lira abi.
62 lira. Danalar?
Diğerleri kurban olmuyor.
Diğerleri kurban olmuyor.
Aynen.
Satış yaptık mı?
Bir tane yaptım.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin abi. Cümlemizden. Cümlemizden Allah razı olsun. Var mı hayvanımız? İneğimiz var. Ne istiyoruz abi buna?
35 lira diyor.
35 lira diyoruz. Kesimlik. Başka hayvanımız var mı?
Yok.
Hayırlı işler olsun. Satış yaptık mı?
Sağ ol Allah. Yok yapamadık. Daha siftah yapamadık abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Pazar olsun. Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne istiyoruz bu buzayı abi?
22 diyor Ömer.
20'ye verecek.
22 diyor, 20'ye verecek. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Devam. Satışa devam inşallah. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Ne istiyor abi bunlara? Kaç istiyorsun? İkisine. Gelecek seneye kurbanlık mı?
Gelecek senenin kurbanlık garanti canım.
63 diyor, kimse bakmıyor diyorsun. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Metin abi kolay gelsin. Yüzünü niye kapatıyorsun ya?
Uykum geldi ya.
Ne istiyor bu düve abi?
30 istiyorum.
30 istiyoruz. Bu da seneye kurbanlık.
Bu da seneye kurbanlık.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Allah razı olsun. Hadi.
Var mı başka hayvanımız?
Sana da hayırlı işler. Bir tek bu kaldı bize.
Eyvallah abi. Getirdiniz miydiniz? Kaç tane sattınız?
Aldık sattık.
Aldınız sattınız. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. 310 kilo geldi. 310 kilo. Kilo mu? Kilo üstü mü satılıyor?
Et olarak.
160 gelir.
Gel oğlum. Gel yavrum. Gel yavrum gel. Ne geldi bana bak bakayım.
Evet abi 440 450 kilo geldi. 447 kilo. 448 kilo geldi.
230 gelir.
230 gelir. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin.
Dayı ne istiyorsun buna? Ne istiyorsun buna? Erkek mi dişi mi bu? Dişi. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. 30 istiyor, çok istiyor.
Vallahi abi, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hangi hayvanlar sizin?
Abi bunlar bizim bak düve. 4 kişilik ağzı kapaklı dana.
4 kişilik ağzı kapaklı. Ne istiyor bu düveyi abi?
Muha 45 diyor abi.
45 diyoruz. Danalara?
Danalara da 52, 50.
Danalarda kapak var mı?
Açmak üzere şunlar açık abi. 60.
52 50. Şuna ne istiyoruz?
O da 52 lira abi.
O da 52 lira. Satış yaptık mı abi?
Yaptık, siftah yaptık abi.
İyi, hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Pazar olsun, eyvallah. Evet, çekimlerimize devam ediyoruz. Pazarımız kalabalık, hareketli. Her dakikada hareketleniyor biraz. Ne istiyor abi buna? 23 diyoruz. Kadir abi bir bu yanına bak.
Buyur abi.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Ne istiyor abi buna?
10.45 istiyorum dayı.
45 istiyor.
He. Kapaklı.
Buradan mı aldın getirdin mi?
Getirdim.
45 istiyor. Kapalı.
Kapaklı.
Başka var mı?
Şu yanda inan var.
O yanda var. Satış yaptık mı?
Yapmadık.
Pazarın durumu nasıl?
Gelmedim.
Vallahi bilmiyorum.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Kendine iyi bak.
Hemşerim bunları mı çok?
Evet, pazarlığınızı çekelim.
Almıyor ki pazarlık. İncin top oynuyor bak. Çek ne oldu? Bizi beğenmedin mi? Kim neynesin?
Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun.
Kapaklı düve. Ben lahım yemiyorum. 45'e bırakacağım. Aa, kameranın uzak. O müşteri ya kameraya çekiyor. Tamam 45 lahım.
Ben müşteri değilim abi, YouTube'a çekiyorum.
Lahımı mı yiyorum ha? Olmaz varsa ben alayım. Varsa ben alışveriş.
Kadir abi buzalamış mı bu?
Yok.
Daha ham düve değil mi?
Tam diyor.
Evet. Hacem mi fiyat uygun bak.
Ne dedin? Ben lafımı yemiyorum. Senin koluk düve iyi oluyor. Koluk düve iyi oluyor. 45 al git. Allah işini versin. Dayı.
Varsa ben bir daha arayayım.
Hayırlı işler abi, pazar olsun. Buna ne istedik abi? Kısır mı bu? 50 diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. Kolay gelsin.
He benim.
Devam değil mi?
Devam devam. Çek çek çek.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun abi. Tamam.
He? Sen burada mısın? Sen burada mısın?
Yavaş. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun.
Selam abi, sağ ol.
Ne istiyoruz bu danayı abi?
Ona 36 dedik abi ya.
36 dedik. Kaç aylık bu?
Bir yaşında.
Başka malımız var mı?
Vardı abi, bitti. Şu kaldı. Tek bu abi.
Bir tek bu kaldı.
Evet.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm. Hacı abi kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ ol, sağ ol.
Sizin mi bunlar?
Ha bizim.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar işte normal ya ben.
Ne istiyor?
85'er diyorum bunlara.
Tamam, düveler tosun gibi de 85'er diyorsun.
He. He. Bunlar hamile ya.
Hamile mi?
Kurbanlık değil bunlar.
He, gebe öyle mi?
He gebe gebe.
85'er diyor. Dana kimin?
Dana bizim.
Danaya ne istiyoruz?
65 diyor.
Kaç diyor danaya?
65.
Danaya 65 diyoruz.
Hani 65 diyor.
Danaya 65 diyoruz.
Ha.
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Kaç lira çektin bu?
Sana konuşmuyorum ben. Çekmiyorum seni. Lan mal alırken çekecek, mal almayanı mı çekecek? Selamünaleyküm. Bu inek kimin acaba? Kimin bu buçuk? Senin mi? Evet değerli takipçilerim, kusura bakmayın.
Ama çıkartma.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun abi, kolay gelsin.
Selam.
Pazarlığımız var mı?
Var pazarlık. 90 lira. 90 diyorum, 90.
Arkadaşlar alıcıysa ben onlardan tarafım.
Kimde?
Ha.
Ya Yuralı koptu. Yural ne edecek?
Kaç kilo geliyor?
E?
Kaç kilo geliyor?
150. Canlı değil. Et olarak.
Kaç?
300 kilo.
Kargas kaç gelir?
350 gelir et olarak.
Fazla gelir abi ya.
Abi ne gelir işte biz 900 kilo koyduk.
900 kiloysa ne dedik abi ya?
85 ne diyorum demiyor abi.
Demez tabi. 900 kiloysa ben de demem. 900 kiloysa bu mal.
Sen öyle dersen bu adam öyle der mi abi?
Abi ben bir ondan tarafım bir senden tarafım. Ben çekim yapıyorum. <laughs> Siz alım satım yapıyorsunuz, ben pazarlık çekmek istiyorum.
Şenol ne yapıyorsun la?
Son kaç olur son?
La pazarlığımızı yapsana.
İyi siz ne diyorsunuz? Pazarlığı he?
Pazarlığı.
Yapalım getir, kim alıyor?
Hayır Hüseyin alıyor.
85 lira ne diyorum orada kal diyorum demiyor.
Ne istedin abi sen?
90.
Bana
90 diyor la, ne bakıyorsun la?
Lan ben bir şey dediğim yok.
Sayın hocam pazarlıkları bitmiş bunların.
Pazarlığınızı yapayım ben.
pazarlığı tut.
Pazarlık Ünal dara kaçacak.
Pazarlıkları bitmiş bunların.
Ünal da alır.
La tam takarak bir tut la.
Tut la bir tut la.
Allah Allah la bir tut arkadaş ya.
Tut bir tut bakalım.
Bitmiş pazarlık bitmiş.
E?
Pazarlık bitmiş.
Nasıl bitiyor?
Kölük izlesin kölük.
Ne dediniz? Sen ne dedin Hüseyin?
Ankara'da kölük var. Kölük izlesin.
85'ten 1 milyar düştü, 84 olsun.
85 ne diyorum ben?
Alıyor 85.
Yok.
Al işte.
Yok.
84.
Almazsan bak bu herif alır.
Alsın canım, sıkıntı yok. Mal dayım
Yok. Niye la?
Bu da
Ne
Abi bitti.
arkadaşımız.
korkuyorsun la Şenol abi?
Ona veririz ya. Niye ben alıyorum?
Sen al abi, senin göbeğin daha iyi.
Haydi la.
Bu
<laughs>
Bitirin pazarlığı, bitirin.
canını yerim sen. La desene.
85 gel. 85 gel.
Kaç alın abi, alayım de la.
85 de olsun.
Canlı kaç gelir dedi abi buna?
Dedik la 85 senin mi?
Bilmiyorum ki, dart bayaktan dedi ya, söyledi.
La yapma la.
Hayret lan. Hayret lan.
İsmet abi.
Hayırlı olsun de. <laughs> 80 lira.
Kaça bitti şimdi?
80'e bitirdim.
80'e bitti. İyi, alan satan hayrını görsün maşallah.
Bak var ya.
Şu yandan da. Vur bu yandan basıp burada bu yandan da.
Maşallah alanın satanı hayrını olsun.
Sağımızda bu yandan da bu yandan.
E?
Yok daha o daha o alışkın.
Kaç kilo geliyor dedi buna abi?
La beri gel la.
700 küsür canlı ya.
Alışkınsın daha.
La beri gelsene la.
Evet 80 bin liraya bitti. Canlı 700 küsür. 750 kilo gelir.
Gelmez.
Gelmez mi?
Gelmez.
750 canlı gelmez mi?
Gelmez.
Bak götür hemşerim yerine.
Ne diyorsun la sen?
Ha gelmez şakantara. Bedelini ödeyeceğim.
Var mı aynı böyle dana elinde şimdi burada?
Ya yok.
Al giriyorum danana giriyorum böyle vereceğim sana ye. Osmancığa götür ye vallahi bak.
Hayır.
Kasap adamı sinir etme.
Çek oraya.
Neyi çekiyorsun la?
Dart kantara.
Çek lan Ankara'ya.
Vallahi götürüyor.
Kulübe selam et.
Sen büyük ustayla güleşiyorsun, büyük ustayla.
Kulübe Ankara'da kulüp var kulüp.
Gidiyorum abi.
Vallahi bedelini ben ödeyeceğim.
Tamam ben de diyorum abi, ben de varım.
Evet abi kantarı görelim o zaman. Kantara gidiyoruz.
Tamam çek kantara
Çek Ankara'ya çek.
Ne koydun sen?
tamam.
670.
Ya ne koyursa koy.
Yo yo ne dedi de bu?
Ne dedin sen?
670 gelir diyor.
Vay 700 gelsin yine bedelini ben ödeyeceğim.
Çek lan Ankara'ya.
Aynen.
Çek lan Metin abi.
Allah Allah. Çek yürü.
Cezba.
Allah. Boş konuşuyor.
Çez lan Metin abi çezsene bir.
Vallahi gerdiririm, yemin ediyorum gerdiririm.
La çez lan.
Kimi gerdir ya gel buradayım.
Lan Ankara götür. La bir çez lan.
Vallahi gerdiririm.
Gerdir hadi.
Daha tak sanki şey mi lan?
Sen kendin gerildin şimdi. Bana bak şu danayı bedava vereceğim şimdi.
Tamam veriyorum abi.
Tamam hadi çek.
Sen de danayı getir.
Usta çek. Orada da çek.
Orada da çekeceğim.
Çek lan çek bir şey olmaz çek.
Evet.
Tut hele de ben.
Evet abiler.
Ya kendim çek.
Çek lan.
Hadi çek.
Çek. Getir.
Evet.
Şeye getir abi.
Yoğun iddia üzerine kantara gidiyoruz.
Yoğun istek üzere Kantar'a gidiyoruz.
Çek sağ taraf çek abi çek. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Ankara gör. Ankara'nın yanına git.
Evet, hemen gidiyorum, oraya gidiyorum zaten. Ana!
600 kilo, 600.
600 kilo.
Sahi mi lan? Asılmayı mı yedim? 700 de lan.
Şimdi kim usta?
Ana Mustafa sen.
Dur usta.
Gel lan gel lan.
Evet abi.
Usta kimmiş şimdi? Ben de bir tane
Hiç gelmiyor lan.
Gel gel.
verdim şimdi bedava.
Verdim vallahi verdim.
Verdi aldım. Ha, danayı kazandım ben.
Çek dana al.
Evet abi.
Al abi bacağına bağlayacağım.
Ben bunu almıyorum, ben bunu.
Vallahi bacağına bağlayacağım.
Bir daha beni yine iddia etme. Bir daha beni yine iddia etme.
Evet abi.
Nereden çıkar diyor la?
Abi 619 620 kilo.
Danayı kazandık usta.
Abi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Canını yerim senin.
Tebrik ediyorum. Hayırlı işler olsun.
Çek.
Pazar olsun.
Çek la.
Kaça gitti?
La dana da gitti elimden lan.
Elinden dana gitti.
Vallahi gitti.
Lan kaça verdin? Lan 70'e mi verdin 80'e mi?
La çekil la.
Lan 80'e mi verdin?
Dur şimdi danayı alıyorum.
Danayı da aladı bakayım.
Yok almam.
Lan kömüş geliyor kaç?
Alıyorum desem de almam.
Yok tabii alınmaz tabii ki.
Almam canım.
Tabii ki alınmaz.
Ben ustayım yani.
Biliyorum, tebrik ederim, tebrik ederim. 595 kilo.
Kaç?
595. 597. Satıldı mı bu?
Camına bakayım camı ne diyor?
Dur geri çıkayım ben. Geri geri çık.
La bir dur bile ben geleyim burada bekliyorum.
Dur oğlum sıfırlasın dur. Dur sor.
Evet. Bir tane de
Gelir lan 708.
900.
Ben dedim ya 708 gelir.
770 kilo, 69 kilo. Evet. 760 kilo, 770 kilo. Evet. İddialaşma üzerine Kantar'a gitmiştik. Miyancılığı yapan Şenol Bey
500 lirayla verirdim ben size.
doğru tahminde bulundu. Alan satan hayrını görsün. Alındı mı abi bu? Satıldı mı? Satıldı mı? Kaç abi? 100. 750 kilo geldi, 100 liraya satılmış. Alan satan hayrını görsün. Maşallah.
Evet değerli takipçilerim, Çorum Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimize devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyoruz. Bayram öncesi olduğu için bölümleri 1-2 gün arayla yayınlayacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.